5. sınıf öğrencileri, ben Serkan Öğretmen. Bu seneki 5. sınıf matematik konularının videolarını çekeceğim. Umarım faydalı olur. 5. sınıf 4. sınıfın tekrarı gibi düşünebilirsiniz. Çok zor bir sınıf değil ama yine de matematik anlamında bol bol soru çözmek, konuyu özellikle anlamak gerekiyor. İlk konumuz doğal sayılarda 7, 8 ve 9 basamaklı doğal sayıların okunuşunu ve yazılışı. Doğal sayılarda rakamların bulunduğu yere biz basamak diyoruz. Bunlar bakın önemli tanımlar. Doğal sayılarda basamaklar sağdan sola doğru üçerli gruplandığında oluşan biz her gruba bölük diyoruz. Bölükler kendi basamak grubunda da en küçük basamak ile isimlendirilir. Doğal sayıları okurken önce bölükteki sayı, sonra bölük ismi okunur. Mesela birler bölüğünün ismi söylenmez burada. Mesela bir sayı verdiği zaman şekilde görüldüğü gibi bakın 413 milyon diyoruz. Bakın bölüğü söylüyoruz. Sonra 552 bin diyoruz. Binler bölüğünü söylüyoruz. Sonra ise 980. Bakın birler bölüğünü söylemiyoruz. 7, 8, 9 basamaklı doğal sayılar için milyonlar bölüğü kullanılır. Bir bölüğün tamamı sıfır olduğunda o bölük okunmaz. Evet, şimdi örneklerimize geçebiliriz. Bakın aşağıda verilen doğal sayıların okunuşlarını yazın diyor. Bakın zaten üçer üçer ayrılmış. O zaman şurası 3 milyon. Bakın milyon bölüğünü yazdık. Şimdi binler bölüğünü okuyoruz. 57 bin, 57 bin. Sonra birler bölüğünü okuyoruz. 89. 89. Geldik diğerine. Bakın burası 28 milyon. 28 milyon. Sonra 5000, 5000, sonra ise 401. 401 şeklinde ifade ederiz. Bir sonraki soruda 308 milyon. 308 milyon. Bakın 20 bin, 20 bin. Bakın birler bölümünde hiçbir şey yok. O zaman okumuyoruz. 20 bin olarak kalıyor. Burada ise 450 milyon. 450 Milyon. Bakın binler bölüğü yok. Burayı atlıyoruz ve direkt 7 olarak yazıyoruz. Bunlar bizim sayılarımızın yazılışları. Şimdi gelelim bir başka örneğimize. Burada ise yazılışı verilen ifadeleri rakam kullanarak yazacağız. Bakın 107 milyon. Şurada bir durdu. O zaman 107 milyon. 203 bin. Bakın 203 bin 320. 320 bu şekilde ifade ediyoruz. 4 milyon. Bakın 4'ü yazdım. 440 bin. 440 bin 40. 40 deyince 3 basamağa bakın tamamlamamız lazım bölükleri. O zaman 0,40 olarak yazıyoruz. 10 milyon. Onu yazdım. 500 bin. 500'ü yazdım. 123. 123 şeklinde ifade edebiliriz. Evet. Gelelim 3. sorumuza. Bakın diyor ki binler bölüğü 875, milyonlar bölüğü 25 ve birler bölüğü 102 olan sayıyı ve bu sayının okunuşunu yazınız diyor. Şimdi önce milyonlar bölüğünü yazmam lazım. 25 milyon. Sonra binler bölüğünü yazmam lazım. 875 bin. Sonra birler bölüğünü yazmam lazım. 102. Okunuşunu yazıyorum bakın. 25 milyon 875 bin sonra da 102 şöyle altına yazalım. Bu şekilde ifade edebiliriz. Evet, nasıl gidiyor sevgili öğrenciler? Anlayabiliyorsunuz umarım. Dördüncü soru. 900 milyon. Bakın ne kadar büyük bir sayı. 900 milyon 9000. 9000 diyorsa 2 sıfırla ifade edeceğim. 9 0 0 9. Bakın. Yukarıda okunuşu verilen sayıyı yazmak için kaç tane sıfır rakamı kullanılır diye sormuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane diyebiliriz bu soru için.
Geldik bir başka soruya. Yukarıda verilen sayının 10 binler basamağı ile milyonlar basamağındaki rakamların yerleri değiştiğinde oluşan sayıyı yazınız. Bakın şimdi bunu üçerli bir bölelim. Bu 3 milyon 478 bin 905. 10 binler basamağı bakın şuradaki 7. Milyonlar basamağı ise 3. O zaman 7 ile 3'ün yerini değiştiriyorum. 7 milyon oluyor. 438 bin oluyor. Bu da 905 olmuş oluyor. Bakın şunların yerini değiştirdik. Tamam, bu şekilde soruları yapabiliriz. Altıncı soru 83 milyon 403 bin 41. Yukarıda okunuşu verilen sayının milyonlar bölümündeki sayı ile 10 milyonlar basamağındaki sayının toplamı kaçtır diyor. Hemen sayımızı oluşturalım. 83 milyon 403 bin 403 bin 41 0 41. Şimdi milyonlar bölümündeki sayı, milyonlar bölüğü bakın bu. 83. Milyonlar bölümündeki sayı 83. 10 milyonlar basamağı, 10 milyonlar basamağında ise 8 var. Bakın bunların toplamını soruyor. O zaman cevabımız 91 olmuş olacak. Evet sevgili öğrenciler, şimdi basamak değerinden bahsedeceğiz. Şimdi öğrencilerin en çok karıştırdığı şeylerden birisi basamak değeri, sayı değeri. Bunları çok karıştırıyorlar. Basamak değeri bir rakamın bulunduğu basamağa göre aldığı değerdir. Bak adı üzerinde. Basamak değeri. O hangi basamaktaysa onun değerini almış oluyor. Bir rakamın basamak değeri rakam ile rakamın bulunduğu basamağın çarpılmasıyla elde ediliyor. Bir rakamın kendi değerine ise sayı değeri diyoruz. Yani 3 ise 3, 5 ise 5. Bu şekilde biz sayıların basamak ve sayı değerlerini söyleyebiliriz. Bir de doğal sayıları karşılaştırırken basamak sayısı fazla olan sayı her zaman daha büyüktür. Mesela burada 3, 6, 7 basamak var. Burada 8 basamak var. O zaman bu bundan daha küçüktür. Basamak sayıları eşit ise en büyük basamaktan başlayarak aynı basamaktaki rakamlar karşılaştırılır. Mesela burada 125 milyon bölük aynı. Burada ise 751 bin, bu 749 bin. O zaman bu sayının daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Bir sayının basamak değerleri toplamı sayının kendisine de eşittir. Bakın bu örnekte basamak değerlerini topladıklarında sayının kendisine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi geçelim örneklerimize. Mesela burada diyor ki tekrar eden rakamların basamak değerlerinin toplamı kaçtır? Bakın burada tekrar eden rakamlar 6.
Basamak değerleri diyor. Bakın bu 100 binler basamağında. O zaman bunun değeri 600 bin. Bakın. Bu ise 10 milyonlar basamağında. O zaman bunun değeri 60 milyon. Yani ben şimdi 60 milyonu nasıl yazacağım? Bakın bu şöyle. Evet bakın 60 milyonu da şuraya sığdırdım. Bunların toplamını soruyor. O zaman bunun cevabı bakın 60 milyon 600 bin olacak. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Bu altılar dışındaki bütün rakamları sıfır kabul edebilirsiniz. O zaman da yine bu cevap çıkar. Bakın 6, 0, 6 bunları sıfır kabul ediyorum. Bakın direkt böyle pratik olarak da yapabilirsiniz. İlla böyle toplamanıza gerek yok. Gelelim ikinci örneğimize. Yukarıdaki verilen doğal sayının basamak değerleri toplamı, sayı değerleri toplamı. Bir sayının basamak değerleri toplamı sayının kendisine eşittir. Yani ben bunun basamak değeri toplamına yine 63 milyon 807 bin 54 yazabilirim. Sayı değerlerinin toplamına ise 6 artı 3 artı 8 artı 0 artı, yani bütün sayıları yazabilirim sevgili öğrenciler. Bakın 5 artı 4. Topluyorum hemen bunları. 6 3 daha 9, 9 8 daha 17, 17 7 daha 24, 24 5 daha 29, 29 4 daha 33 diyebiliriz sayı değerleri toplamına. Karıştırmayın sakın, sakın sayın öğrencilerim, sevgili öğrencilerim. Basamak değeri derse, toplamı derse sayının kendisi oluyor. Sayı değerleri toplamı derse mutlaka rakamları topluyorsunuz. Evet, geçelim 11. soruya. Bakın yukarıda verilen doğal sayıda basamak değeri en büyük rakam ile sayı değeri en büyük rakamın toplamı kaçtır? Basamak değeri en büyük olan rakam en solda duran rakamdır. Yani 2 milyon. Bakın basamak değeri bunun 2 milyon. Sayı değeri en büyük olan rakam ise burada 9. İşte bize bunların toplamını soruyor. Alt alta yazalım. Bakın 9, 0, 0, 0, 0, 0, 2. Yani 2 milyon 9 olmuş oluyor. Geldik dördüncü soruya. Özür dilerim. Evet sevgili öğrenciler, geldik dördüncü soruya. Yukarıda verilen doğal sayıda basamak değeriyle sayı değeri birbirine eşit olan kaç tane rakam vardır? Bakın şimdi birler basamağı 5, basamak değeri de 5, sayı değeri de 5. O zaman 5'i alabiliriz bakın. 8, Onlar basamağında olduğu için sayı değeri 8 ama basamak değeri 80. Olmaz. Bakın 1 olmaz, 2 olmaz, 7 olmaz, 3 olmaz. Bir de 0'ı alabiliriz bakın. 0'ın basamak değeri de 0'dır. Sayı değeri de 0'dır. O halde bu tür sorularda birler basamağını mutlaka alacağız. Bir de burada 0 olan basamağı alacağız. Çünkü sadece bunlar basamak değeriyle sayı değeri birbirine eşittir. Burada çok dikkatli olmamız gerekiyor. Güzel bir soruydu diyebiliriz. Geldik bir sonraki soruya. Karşılaştırma yapabilmemiz için az önce söylemiştim sevgili öğrenciler. Basamak sayısı fazla olan daima daha büyüktür. O zaman önce basamak sayılarına bakacağız. Mesela birinci örnekte bu 3, 6, 9 basamaklı. Bu ise 3, 6, 8 basamaklı. O zaman 9 basamaklı olan 8 basamaklı olandan daha büyüktür. Bu büyüktür, küçüktür sembollerini karıştıran arkadaşlarım var mı? Bakın bununla ilgili şöyle basit bir yöntem var. Bakın bunun hangi işaret, bunun hangi işaret olduğunu anlamak için şu an duyabiliyorum sizi, bilenler söylüyordur mutlaka. Buraya bir çizgi çiziyorum. Büyüğün B'si oluyor. Buraya bir çizgi çiziyorum. Küçüğün K'si oluyor. Bu şekilde ayırt edebilirsiniz. Bunu ilkokul öğretmenlerimiz çünkü genelde anlatıyorlar ya da veriyorlar. Çoğunuzun bildiğini düşünüyorum. Geldik buna. Bakın burada da 3, 6, 8 basamak var. Burada da 8 basamak var. O zaman basamak sayılarına bakmayacağız. Bakın 30 milyon, bu da 30 milyon. O zaman binler bölüğüne bakıyoruz. 495 bin, 512 bin. O zaman bu daha küçük. Demek ki buna da küçüktür sembolü koymamız gerekiyor sevgili öğrenciler. Geldik 6. sorumuza. Yukarıda verilen rakamlar birer kez kullanılarak yazılabilecek en küçük doğal sayı. Bakın bu 2, 4, 6, 8 basamaklı olacak. Şöyle çizelim. Bakın 8 basamak olacak. En küçük dediği için en başa 1'i koyacağız. Sonra 0'ı koyacağız. Sonra bundan küçük rakamlardan başlayarak bakın 2'yi, 4'ü, 5'i, 6'yı, 6'yı, 8'i ve 9'u koyarak en küçük doğal sayıyı oluşturacağız. En büyük doğal sayı derse bu sefer de büyük rakamlardan başlayıp küçük rakamlara doğru gideceğiz. Yani 9, 8, 6, 5, 4, 2, 1, 0 şeklinde yazacağız. 50 milyondan büyük en küçük sayı diyor. Bakın Şimdi 50 milyondan büyükse o zaman 5'i buraya alacağız. 0'ı da alacağız. Bu zaten yine 50 milyon. Bakın şurası 50 milyon. Ondan sonra en küçük dediği için 1'i alacağız. Sonra 2'yi alacağız. Sonra 4'ü, sonra 5'i, 5'i yazdık. 6'yı, sonra 8'i, sonra da 9'u yazdığımız zaman 50 milyondan büyük ama en küçük sayıyı elde etmiş olacağız. Neymiş bu? 50 milyon 124 bin 689. Geldik 15. soruya. Yukarıdaki ifadenin diyor doğru olabilmesi için, yani büyük olabilmesi için, bunun bundan büyük olabilmesi için kare yerine yazılabilecek rakamları bulunuz diyor. Şimdi burası büyük olacağına göre bakın burada binler bölüğü bundan büyük. O zaman bizim milyonlar bölüğümüzün daha büyük olması lazım. Mesela buraya 5 yazarsam olmaz. Çünkü 10 bin 101 binden küçük. O zaman buraya gelebilecek 5'ten küçük rakamları yazacağız. Mesela 4 gelebilir. 64 bin olur. Bundan küçük olur. 3 gelebilir. 2 gelebilir. 1 gelebilir. Bir de 0 gelebilir. Demek ki yazabileceğimiz sayılar sevgili öğrenciler bunlar. Rakamları farklı 7 basamaklı en büyük çift doğal sayı kaçtır diye soruyor. Bakın 7 basamaklı dediği için şöyle çizelim. Rakamları farklı olacak. 7 basamaklı olacak. En büyük çift doğal sayıyı soruyor. En büyük dediği için bakın 9'dan başlıyorum. Sonra 8, 7, 6, 5, 4, 3'ü yazamıyorum çift sayı dediği için buraya 2'yi yazıyorum. Böylece sayımız 9 milyon 876 bin 542 olmuş oluyor. Evet, nasıl gidiyor? Umarım sıkılmadınız sevgili öğrenciler. Şimdi konu anlatımı olarak bitti. Burada da bir test yapacağız. Bakın testi cevaplamaya çalışacağız. Önce siz soruyu okuyun. Ondan sonra cevabına bakın bakalım doğru mu yapmışsınız? 409 milyon 327 bin 865 sayısının okunuşunu soruyor. Bakın 409 milyonu arayacağız. 409 milyon burada var. Bu 40 milyon. Bu da 40 milyon. 409 milyon. Bakın bu ikisi aynı. Sonra 327 bin. 327 bin. 327 bin. Bakın bunlar da doğru. Geldik son bölüye 865. Bu 5 demiş sadece. Bu ise 865 demiş. O zaman aradığımız cevap Denizli olmuş olacak.
İkinci soru 80 milyon 632 bin 97 sayısı aşağıdakilerden hangisidir diyor sevgili öğrenciler. Umarım yapıyorsunuzdur. Bakın 80 milyon. O zaman 80'i yazacağız. Sonra 632 bin. Bakın şöyle çizebilirsiniz ayırmak için. 632 bin. 632 bin 97. O zaman 0 97. Bakalım bu hangi şıkta var? Bakın bu 880, bu 8 milyon. Bunlar gitti. Bu da 8 milyon gitti. Bakın 80 milyon olan tek bir seçenek var. O zaman cevabımız B seçeneği olmuş olacak. Geldik 3. soruya. 11 milyon. Bakın 11'i yazdım. 101 bin, 101 bini yazdım. 103. Bakın 103'ü yazdım. O zaman 11 milyon 101 bin 103. Bakın direkt A şıkkında karşımıza çıktı. O zaman aradığımız cevap A seçeneği olacak. Evet, geldik dördüncü soruya sevgili öğrenciler. 817 milyon 7107 sayısının okunuşunu soruyor. O zaman bizim hemen ilk bölüyü bulalım. 817 milyon. Bakın 817 milyon. 817 milyon. Bu 81 milyon. Bu 817 milyon. Üçünde de var. Sonra 7000. Bakın 817 milyon 107 demiş. Bu yanlış. Şeyi unutmuş bakın. Binler bölüğünü unutmuş. 817 milyon 7000. Bakın bu doğru 7000. Sonra da 107. Bakın doğru cevap. O zaman B seçeneği olacak. Buradaki hata ne? Direkt 7 demiş mesela bu da. O yüzden cevabımız Bolu olacak. Evet, geldik 5. soruya. 62 milyon. Bakın hemen yazıyoruz. 471. 471 dediğine göre binler bölüğü yok. 471. Bakın bu sorunun cevabına baktığımız zaman da A seçeneğinde görebiliriz. Demek ki bu sorunun cevabı da Adana. Altıncı soru, aşağıdaki sayılardan hangisinin binler bölüğündeki sayı 101'dir? Bakın binler bölüğünde 3 0 var. Binler bölüğünde 3 0 var. Binler bölüğünde 101 var. O zaman aradığımız cevap yine B seçeneği olmuş olacak. Yedinci soru, aşağıdaki sayılardan hangisinde 5 rakamının basamak değeri en küçüktür? Bakın burada 5 milyon. Burada 500 bin. Burada 5 milyon. Burada ise 50 bin. En küçük olan 50 binle D seçeneği olacak.
Aşağıdakilerden hangisi bu sayı için yanlıştır şeklinde bakın bir yorum sorusu. Böyle altını çizebilirsiniz soruların. 9 basamaklı bir sayıdır. 3, 6, 9. Doğru. Milyonlar bölümündeki rakamların toplamı 19'dur. Bakın şurayı toplayalım. 6, 4 daha 19 daha 19. Bu da doğru. Binler bölümündeki sayının basamak değeri 426 bindir. 426 burayı 0 kabul edersek 426 bindir. Bu da doğru. 6 rakamının basamak değerleri toplamı 660 bindir diyor. Yanlış. Bakın bu 60 milyon 6 bindir bunun basamak değerleri toplamı. O yüzden cevabımız Denizli olacak. 9. soru, aşağıdaki sayılardan hangisinin milyonlar basamağındaki sayı çifttir? Milyonlar basamağı bakın şu. 2 rakamı çift. Bakın direkt cevabı bulduk. 3 tek bir sayı, 7 tek bir sayı, 9 tek bir sayı. O zaman milyonlar basamağı çift olan 9. soruda A seçeneği olacak. 10. soru, 9 basamaklı bir doğal sayının sağdan 5. basamağı aşağıdaki basamaklardan hangisidir? Bakın 9 basamak çizelim. Sağdan 5. basamak diyor. 1, 2, 3, 4, 5. Yani şunu soruyor. Burası binler bölüğünde 10 binler basamağı. O zaman cevabımız 10 binler basamağı olacak. Geldik 11. soruya. Burada ne diyor sevgili öğrenciler? 431 milyon 780 bin 6 sayısının 100 binler basamağında hangi rakam vardır? Bakın 100 binler basamağı binler bölüğündeki en son sayıdır. Yani 7 rakamı. O halde aradığımız cevap C seçeneği olacak. 12. soru, 9 basamaklı bir sayıda soldan ikinci bölüğe ne ad verilir? Bak bölük diyor. Dikkat edin, basamak dememiş. Soldan ikinci bakın bölük ortadaki bölüktür. Yani binler bölüğüdür. O zaman aradığımız cevap Adana olacak. Umarım anlaşılıyordur sevgili öğrenciler. Güzel gidiyor. Geldik 20 soruluk bu test. 13. soruya 347 milyon 915 bin 308 sayısının milyonlar ve birler bölüğündeki sayıların yerleri değişirse, bakın bölüğün sayıları değişecek. Yani birler bölüğü bu, milyonlar bölüğü bu. O zaman sayı ne olur? 308 öne gelir, 915 aynı kalır, 347 de sona gider. Bakalım hangi şıkta var? Bakın burada yok. Burada yanlış. Bura yanlış. Bakın aradığımız cevap B seçeneğinde mevcut.
14. soru. Bakın burada da ne yapmışlar? Sayı değeriyle basamak değerini çarpı şeklinde yazmışlar. Biz buna çözümleme adını veriyoruz. Yani mesela bu 100 milyonlar basamağında 4 var. İsterseniz şöyle bakın 9 basamak yapalım. 100 milyonlar basamağında 4 var. Bu 10 milyonlar basamağı 3 var. Bakın milyonlar basamağında 0 varmış. 100 binler basamağında 0 var. 10 binler basamağında 5 var. Böyle tek tek yazıyoruz. Binler basamağında 6 var. Yüzler basamağında 1, onlar basamağında 9 ve birler basamağında da 0 var. Yani sayımız 430 milyon 56 bin 190. Hangi şıkta bu var sevgili öğrenciler? Bakın B seçeneğinde var. O zaman bu sorunun cevabı Bolu diyebiliriz. Geldik 15. soruya. 128 milyon 868 bin 803 sayısında tekrar eden rakamların basamak değerleri. Bakın tekrar edenler bu 4'ü. O zaman hemen bunun kolay yöntemiyle yapalım bakın. 8'i yazıyorum. Sonra bir daha 8'i yazıyorum. 6'nın yerine 0 yazıyorum bakın. Tekrar 8'i yazıyorum. Tekrar 8'i yazıyorum. Bunların yerine de 0 yazıyorum. Bakın bu o zaman ne oldu? 8 milyon 808 bin 800. Yani direkt cevabımız A seçeneği olmuş oldu. 16. soru. 9 tane 1 milyonluk ve 9 tane yüzlükten oluşan sayı hangisidir? 9 tane 1 milyon 9 milyon yapar sevgili öğrenciler. 9 tane 100 ise 900 yapar. Yani binler bölüğü bakın yok. O zaman bunun cevabı direkt A seçeneğinde bakın mevcut. 17. soru. 8 basamaklı bir doğal sayıda aşağıdaki basamaklardan hangisi bulunmaz? Eğer bu 8 basamaklıysa hangi basamak bulunmaz? 9. basamak yani 100 milyonlar basamağı bulunmaz. Yani cevabımız Denizli olacak. 18. soru. Aşağıdaki sayılardan hangisinin birler bölüğü çift rakamlardan oluşur? Bakın birler bölüğü çift rakamlardan oluşanı soruyor. Bakın burada tek rakam da var. Burada da tek rakam var. Burada da tek rakam var. Burada bakın hepsi çift. O zaman cevabımız B seçeneği olacak. 19. soruya geldik. 9, 7, 6, 3, 0 rakamlarını bir defa kullanarak oluşturulabilecek 60 binden büyük en küçük sayı. Bakın hemen Şöyle çizelim. 60 binden büyük olacaksa 6'yı buraya koyacağız. 0'ı da buraya koyacağız. Çünkü küçük sayı elde etmemiz lazım. Sonra artık buralara en küçük rakamları kullanacağız. Bakın 6 ile 0'ı kullandık. O zaman buraya da 3, 7 ve 9'u kullanacağız. Yani oluşturabileceğimiz en küçük sayı 60.379 ile D seçeneği olmuş olacak. Evet, geldik son sorumuza. Bakın böyle soru yapmıştık. Tekrar yapalım. En büyük 10 milyonlar basamağı var. Yani 8 basamaklı bir sayı olduğunu söyleyebiliriz. Buraya 7'yi yazdık. Sonra milyonlar basamağında 9 var. Sonra yüz binler basamağında 3 var. 10 binler basamağında 0. Binler basamağında 5. Yüzler basamağında 0. Onlar basamağında 6 ve birler basamağında da 4. 79 milyon 305 bin 064 ile aradığımız cevap da burada B seçeneği olmuş olacak. Evet, doğal sayıların okunuşları, basamak değeri, sayı değeri ve 20 sorudan oluşan videomuzu tamamlamış olduk. Umarım faydalı olmuştur. Sonuna kadar izleyip daha sonra da bununla ilgili kendiniz soru çözebilirsiniz. Herkese iyi günler.